Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi bu bölümde ne yapacağız Cem?
Vallahi abi bu bölümde ne yapalım? Bu bölümde iki tane şey yapacağız. Sürpriz olsun.
Evet abi, sürpriz mi olsun?
Aynen sürpriz olsun abi.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi bir yere gideceğiz.
Ee, Cem,
Seninle bir yere gideceğiz abi.
nereye gideceğiz abi?
Abi seninle şu portalı bulalım mı?
Ne portalı abi? Oyun portalı. <laughs>
<laughs>
Abi yalnız var ya, Cem beş saniye geç güldü abi. O ara böyle bir elektriklendi galiba.
Abi arkamı döndüm gittim görmedim ya.
Aynen <laughs> aynen.
<laughs>
Şimdi Cem, biz Tunç'la bayağı bir aramıştık. Hatta seninle de aramıştık değil mi biz onu?
Aynen benle aradın abi ama şey değil yani çok fazla aramadık seninle. Öyle bir girdik baktık gibi.
Aynen aynen. Biz asıl olayı Tunç'la birlikte yapmıştık.
Ee,
Arkadaşlar bu bölümde portalı bulacağız. Bu arada şu benim camları yapalım Cem ya.
abi yapalım tamam ne zaten az bir şey hemen. Kum var mı?
Aynen. Abi kum.
Var var yok.
Bakayım abi şöyle.
O cam var abi deli gibi.
Oo. Aynen kırk beş tane. Bir de diyorsun ki abi niye fazla yapıyorsun? Al oğlum işte.
E Ya abi bırak kırmayacaksın sen de yani.
<laughs> Abi ben kırmadım ki. Creeper patlattı.
Tamam abi yaptım. Abi bir dakika gel bu ne?
<laughs> Abi bu ne?
<laughs> Abi,
<laughs> Oğlum bunu ben koymadım buraya. Ciddi söylüyorum, ben koymadım Cem.
abi bu ne ne işi var bunun burada?
Bu ne abi?
<laughs>
Abi bu ne Allah aşkına?
Nasıl bir
Ben koymadım abi. Buraya niye koyayım ki ben bunu ya?
e, bilmiyorum nasıl bir psikolojin varsa abi.
<laughs> Abi ben burada böyle yatarken yanımda oh mis gibi abi. <laughs> Neyse alalım abi.
Abi hazır yatmışken kalkma biz sabah olsun öyle gidelim.
Aynen abi. Hadi bakalım uyuyalım kardeşim. Evet arkadaşlar, bu bölümde portalı yapacağız.
Aynen.
Ee, bu arada slime'lar Cem'cim şeyden çıkıyormuş ya. Bu bataklık biyonu falan varmış.
Abi bataklık hangisi acaba ya? İngilizce'deki adı neydi?
Abi hiç bilmiyorum. Yani
Vallahi denk gelirsek öldüreceğiz artık. O lazım çünkü bizim go gollumlar.
aynen bizim gollumlar. Gerçi bunlar gitmiyorlarmış Cem ya. Ama biz bunlardan arkadaşlar bayağı bir fazla yapacağız. Evimizi büyüteceğiz. Etrafına paso gollum yapacağız abi.
Aynen.
<laughs> Gollum.
Aynen.
Evet. Şöyle bir ilerleyelim bakalım.
Dur sen biliyorsun ben yerini bilmiyorum abi.
Aynen aynen Cem gel abi. Takip et beni.
Geliyorum. Geliyorum.
Hadi bakalım. Bu ne ya?
Sende yiyecek var mı bu arada abi ya?
Oğlum bu ne lan? Biz buradan mı giriyorduk yoksa başka yerden mi giriyorduk?
Abi bak buraya hiç girilmemiş ki. Siz girdiniz illa torç koymuşsunuzdur buraya.
Aynen. Yok abi biz buraya daha önce girmemişiz ya.
E, girmeyelim mi o zaman?
Bir bakalım abi.
Abi şu kömürleri alıyorum ben.
Girmi. Hop. Abi sen aynen kömürleri alacağım.
To torç yaparız.
Yalnız abi biz burada Daha önce girdik mi lan? Hiç hatırlamıyorum ha.
Abi var mı?
Ha bir dakika, şeye bağlanıyor. Bizim raylara bağlanıyor burası.
Ha.
Bizim raya bağlanıyor abi.
Abi.
Yok yok, burası değil Cem. Yani bizim zindanların olduğu yer burası değil. Hop.
Abi burası buradan çıkılıyor.
<clears throat> Güzelmiş abi. Biz buraya aslında bir ray bağlayabiliriz ha.
Aynen buraya da bağlarız. Her yere bağlarız abi. O yaptık artık yani hallettik o işi.
Aynen. Sıkıntı yok. Arkadaşlar, e, eğer portalı bulabilirsek sizin e, çok istediğiniz bir şeyi yapacağız. Ne yapacağız Cem? Sürpriz olmaktan çıksın. Sürpriz.
Tamam abi söyle.
Abi kale yapacağız arkadaşlar. Etrafı çevireceğiz.
Aynen. Aynen.
<laughs> Abi bir dünya taşımız var, tamam mı?
E abi şimdi şöyle kaleyi gidip demirden yapalım desek malzeme yetmez. En fazla bulunan ta- şey taş.
Ne diyorsun abi sen? Demirden <laughs> kale yapsak var ya, herhalde bir ilk oluruz ya. Hem de survival'da yani.
E yok. Aynen abi düşünsene ya. Bizi...
Çok deli dehşet bir şey olur Cem.
Hadi abi demirden yapıyoruz o zaman.
Ya git oğlum ya. bin beş yüz bölüm sürer lan o.
<laughs> bin beş yüz sürmez bence daha fazla sürer abi.
Daha, daha fazla sürer çünkü yani haritadaki herhalde bütün, yani dünyadaki bütün...
Hop abi sen görmedin mi bu hayvanı?
Hop, ne oluyor lan? Abi hayvan oldu hayvan.
Hay hayvanı.
<laughs>
<laughs>
Evet şimdi Cem nereden gidiyorduk lan? Unuttum ha.
Abi bir, ben, ben hiç yani
Hop buldum galiba. Oo, domuzcuklar buraya sıkışmış abi.
burası mı abi?
Taklacı.
Burada burası mı bak.
Taklacı gel buraya. Abi burası mıydı ya?
Vallahi. Yo abi bilmiyorum. Burada iskelet var bir sürü. Aman aman.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum şşt, Cem'e yanlış yapmayın. Taklaya geleceksin. Evet bu arada şu demirleri de almadan gitmem yani. Bak ondan sonra abi niye demir almıyorsun?
Abi.
Hop ne oluyor lan?
Abi burada iskelet kaynıyor ya.
Abi zaten bizim girdiğimiz yer burası değil ya. Evet, şunları bir alalım.
Burası değil. Buraya hiç girilmemiş.
Abi şimdi bak. Bu arada arkadaşlar ben yorumlarınızı okudum. Bu e, end portalını bulmak için daha doğrusu bu göz möz varmış. Yalnız biz onu yapmayacağız arkadaşlar. E, herhalde daha önceki çektiğimiz videoda dokuz nokta on beşinci saniyede arkadaşlar bir portal var demişler Cem.
Aynen aynen.
Biz bulamamıştık ama oraya doğru gideceğiz bakalım.
Abi bir bakalım. Ya ben de abi yorumlardan şeyi okudum. Bu gittiğimiz taş gibi dungeon vardı ya hani taşlardan yapılmış.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Orada onun olması lazım diyorlar abi. Portal orada yani.
Ya portal orada yani kesin de artık neresinde?
Biz onu bulalım. O portala bir yol çekelim. Öyle, abi öyle her seferinde oraya git gel yapmayalım abi.
Oo çok güzel olur abi. Aynen aynen. Bu arada biz buradan mı gireceğiz?
Dur ben şuradan
Burası ne abi?
ağaç kesiyorum.
Oğlum yeni yeni yerler keşfediyoruz lan.
Aynen burası mı abi? Yok. Burası giriş bile değil.
Yok abi burası, burası değil ya. Allah Allah nerede lan bu?
Yukarıdan çıkıp baksak abi şöyle.
Aynen ben şöyle tepeye doğru çıkacağım bakalım.
Nasıl bir girişi vardı ki oranın?
Abi aynı mağara girişi gibi işte.
Şey yani üstten giriyorsun, lap diye çıkıyorsun hemen.
Aynen bu. Böyle yukarıdan bakılsa görülecek bir yer mi?
Abi biraz yani yukarıdan bakılsa görülür. Yani açık işte derin bir kuyu.
Abi vallahi burada hiçbir şey göremedim ya.
Dur abi dur dur bulacağım.
Karlı karlı yerde miydi acaba?
Dur bakayım dur. Taklici. Evet şimdi.
Ben seni görüyorum.
Bu arkadan ilerleyeceğiz.
Şu biz evden uzaklaştık sanıyordum da yakınmışız baya.
Yakınız abi. Şöyle bir yerde galiba ya bu end portalı. Yani portala giriş, bu zindanlara giriş abi. Dur bakayım ya. Hop. Oğlum nereye girmiştik lan biz en son?
Abi vallahi dur ben de arıyorum. Hiç hiç zaten hatırlamıyorum da ben.
Sen, senle bayağıdır girme. Aa evet buldum Cem, Cem buldum gel abi.
Burası mı?
Aynen kim o vuruyor lan bana?
Yok ben düşüyorum abi ya. <laughs>
Oğlum bayağı bir şey gitmiş evet. Cem burasıydı galiba abi gel gel.
Oha buradan ben benle geldi.
Abi biz Tunç.
Biz geldik mi buraya? Ben burayı hatırladım.
Abi senle mi gelmiştik? Senle de bir, bir bölüm gelmiştik galiba ama.
Ya da ben videosunu mu izledim bunun? Hatırladım çünkü.
Abi hiç bilmiyorum ben Tunç'la gelmiştim.
Burası burası aynen burasıydı abi.
Ha buradan aşağı mı iniyoruz? Dur bakayım bir.
O kadarını bilmiyorum.
Hop. Abi ben unutmuşum bayağıdır gelmiyoruz buraya ya. Hop.
Şu şeyleri hop abi.
Hop niş. Burası nereye geliyor abi? Dur dur biz buralara hep torç koymuşuz zaten ya.
Abi yo buraya ben geldim senle. Senle geldik buraya bir kere.
Geldik mi abi?
Geldik geldik.
Oo tepede demir var abi.
Dur.
Torç var mı sende Cem?
Bende torç var abi.
Abi sen buralara bir torçla bakalım. Şu hazır gelmişken demirleri de toplayalım ki abi. Golem yaparız. Hop.
Bakalım şöyle.
Abi bizim zin-, zindanlar ne taraftaydı?
Sen
Şimdi biz Tunç'la geldik abi buraya, tamam mı? Bayağı bir kazdık.
aynen.
Senle de gelmişiz anladığım kadarıyla.
Hah buldum gel. Gel abi gel.
Nerede abi? Nerede? Yukarıda mı?
Gel gel buldum aynen. Burası olması lazım.
Hop. Evet. Evet kardeşim. Aynen.
O tamam glowstone falan koymuşuz işte ya tamam.
Aynen aynen. Burası arkadaşlar geldik. Şimdi dokuz nokta on beşinci saniyede bir yerde, şu an tam olarak yerini de hatırlayamayacağım.
Dur abi sen bir
Çünkü hepsi birbirine benziyor.
ben şimdi bir torç yaptım abi. Bayağı ihtiyacımız olabilir. Hop sen nereden gittin?
Hı-hı. Abi buradayım ben. Şöyle bir çıkalım bakalım. Burası ne abi? Hop. Bu ne ya? Oğlum buraları hep kazmışız lan biz.
Abi sen ne? Hop abi çok pis yere düştüm.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Nereye düştün?
Abi ölüp gidiyordum. Ölüp gidiyordum.
Oğlum manyak mısın? Sakın öleyim deme bak.
Abi ben ölürsem sıkıntı biliyorsun. Sen neredesin?
Aynen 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 aynen. Hop bir dakika. Evet lan sen de gelmiştik biz buraya.
Sesin...
Dur.
Hah tamam ya. Sesini duyuyorum sen yok.
Evet hatta bak burada videoya başlamıştım ben. Çok iyi hatırlıyorum.
A- a- aynen aynen. Aynen hatırladım abi ben de hatırladım.
<coughs> Evet, dokuz nokta on beşinci saniye böyle bir yer abi. Sağımızda kalıyormuş.
Abi bak sandıklara da bak da.
Falan filan. Burası. Hop. Burası ne abi?
Burada daha önce buraya girmiş miydik? Girmiştik herhalde.
Abi biz buralara girmişiz galiba ama sonra da ne yapmışız hiç hatırlamıyorum abi.
Dur abi sen neredesin? Buradasın.
Aynen.
Sen oradan öyle gittin.
Şimdi Cem, buraya bir tane glowstone koymuşuz. Evet, yukarı çıkıyor burası.
Aynen.
Arkadaşlar bu bölümde bulacağız ya. Bu bölümde bulacağız abi. Kaç bölümdür arıyoruz ya.
Abi bulalım ya. Bulalım da şuraya.
Ben bir de hayatımda ilk defa end portalı bulacağım Cem. Bir de öyle bir şey var. O yüzden bu kadar ısrar ediyorum yani.
Abi bul.
Bu ne abi? Burası nereye gidiyor?
Abi bilmiyorum abi. Dur peşinden geleyim de.
Hop.
Tek kalmayayım ya.
Yok, aynı yere geldik ya. Gel gel, tamam, aynı yere geldik abi.
Abi. Burası nereye çıktı? Aynı, aynı yere çıktı.
Şimdi. Şimdi arkadaşlar bayağı bir yazmışlar Cem. Blaze falan avlayacağız anladığım kadarıyla abi.
Aynen abi. Hop ben geçemedim. Tamam.
O Ender, e, Pearl, yani Ender incilerini şey yapacağız abi.
Aynen aynen o düşmüyormuş. O Blaze şeyinden yapılıyormuş.
Aynen. Kaç tane göz olacak? Bir portalı bir görsek.
Abi bir bulalım da o ona gitmesini ben biliyorum yani.
Aynen abi. Yalnız End'e böyle büyüsüz müyüsüz gitmeyeceğiz ha.
Yok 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 kesin.
Arkadaşlar büyü masası falan da yapacağız ha. Ona göre. Hop.
Abi ben burada yukarı çıkan merdiven gördüm.
Abi sen.
Ben bir yukarı çıktım abi.
Hop. Bir dakika dur.
Burası nereye gidiyor? Yok bir yere gitmiyor.
Abi neresi ya? Gözünü seveyim. Ne olacak lan böyle?
Abi.
İyi. <laughs>
Vallahi abi arıyoruz işte. Ben gördüğüm kapıları falan.
Oo, büyücü var lan burada.
O öldür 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 abi.
Oğlum taklaya getir.
Aha buldum. Aha buldum abi.
Buldun mu? Oğlum ben bulacaktım onu.
Yemin ederim buldum.
Dur bakayım. Lan adam portal bulmuş abi ben.
Abi buldum.
Nerede?
Dur sen ah gel abi gel gel gel. Gözümüzün önündeymiş burası.
Abi nerede? Bir bakayım. Hop.
Abi atlama, altında lav var.
Abi.
Altında lav var.
Of of, şuna bak abi. üç, altı, dokuz, on iki tane lazım.
Spawner var, şunu kırdım abi.
Kır abi, güzel yaptın. Oo arkadaşlar, sonunda oyun portalını bulduk. <laughs> Evet, yine iğrenç espriler.
Abi yine aynı espri, ben gidiyorum.
Abi portal demek ki böyle bir şeymiş ha. End portalı.
Abi bu şeylere e, boşluklara Ender gözü koyacağız.
Evet.
Yani üç, altı, dokuz, on iki tane koyacağız.
Oğlum çok istiyor lan bu. Ne böyle on iki tane ya?
Abi on iki tane Enderman öldürmemiz lazım. Bir de Blaze öldürmemiz lazım.
Hı hı. Of of of, taklaya geleceğiz desene.
Aynen. Ben Ender incilerinden birini boşa harcamıştım ya.
Neyse abi. Ciddi misin?
Sana hava atayım diye ışınlanmıştım ya abi.
<laughs> Neyse abi buluruz ya.
Dur şimdi abi dur. Şimdi buraya nasıl bir yol çekelim?
Abi aynen ya. Şey yapmayalım.
Buradan dimdirek yukarı çıksın mı abi?
Uğraşmayalım sonra.
Abi çıksın. Direkt portala inelim.
Dur şimdi dur. Bir şu köşeye gel abi. Bu köşede dur.
Hatta ilerleyen zamanlarda şey yapalım Cem. Ray çekelim abi buraya. Direkt.
Aynen aynen. Sen buraya gel abi. Tam şu köşede dur.
Tamam. Ne yapıyorsun oğlum? Burayı <laughs> adam beni kapattı buraya.
<laughs> Seni kapatıyorum abi. Abi buradan böyle yukarı çıkacağız.
Tamam. Şöyle yapalım.
Ben üçlü merdiven yapacaktım da gerek yok ya. Ya da bilmiyorum.
Yapalım abi. Yapalım yapalım. Üçlü merdiven yap abi.
O kadar portal abi, şöyle kallavi bir yol yapalım.
Güzel olur. <laughs> Aynen öyle abi. Sıkıntı yok. Evet şimdi. Arkadaşlar bu arada portalı bulduk ya. Güzel oldu.
Harbiden güzel oldu ya.
Evet Cem, biraz kasabalaşalım. Ee, biraz kale olayına gireceğiz. Daha sonra arkadaşlar karışık karışık oynayacağız. Yani Nether'a falan da gideceğiz. İşte bu Blaze'leri kesmek için.
Abi ama güzel oldu bak, portalı da bulduk.
Aynen ya, şuraya bak. Kalite kallavi, fiyat yüzde elli abi.
Aynen.
Süper. <laughs> Lan demek End portalı böyle bir şeymiş. Yalnız oğlum çok takla görünüyor lan bu.
Abi ona bir portalı açalım. O şu an kapalı. Onu açınca çok deli görünecek.
Bir de, bir de gözümüz. Abi çok güzel olur ya. Bu arada Cem üçlü şey yapmaktan vazgeçmiş abi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Lan ne adamsın. Üçlü üçlü geliyor geliyor, ondan sonra teke düşüyor.
Abi.
Lan oğlum ya. Dur bakayım şöyle mi? Aynen. Neyse sen teker teker git, ben yandan geliyorum abi kaza kaza.
Abi baktım şey oluyor.
<laughs> Ulan ne üşengeç adamsın be Cem.
<laughs> Aynen ya.
Evet şöyle yapalım. Şuradan. Evet güzel. Çok güzel. Yapıştır. Evet. Evet arkadaşlar.
Abi üstümüze lav dökülmesin.
Meşhur portalı bulduk sonunda ya. Güzel oldu.
Abi harbiden güzel oldu. Şimdi işte ne kaldı? Blaze kaldı.
Evet.
Enderman kaldı.
Yalnız bizim Nether'da biz şey falan bulamamıştık Cem. O biraz...
Kaleyi bulamadık. Onu illa bulacağız abi.
Aynen. Onu illaki bulacağız bir şekilde. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Bu arada kömürleri de alalım taklitçiler. Güzel.
Abi ben çıktım yukarı.
Çıktın mı abi?
Gece şu an.
Abi kalite kallavi olsun ya. Şöyle biraz.
Ben de şu üçlü yolu tamamlayayım abi.
Üç. Abi sen de aynen bana bir yardım et.
Yok abi ne yardım edeceğim sana ya.
Ya sen kimsin ya? İndir lan o eli falan. <laughs> Evet.
Şöyle her yere torç koyayım.
Torç dedin de Tunç aklıma geldi abi.
Aynen ya onu da.
Evet. Tunç bize katılacak arkadaşlar. Onun taşınma muhabbeti falan var. Bugün konuştum, ses kartı yeni gelmiş. Hop bir dakika, ne oluyor lan? Oo lan burası harbiden güzel oldu ha.
E direkt şey abi işte.
Aynen.
Direkt portala çıkıyor.
Aynen çok güzel abi. Harika. Aramayız yani en azından ya Cem.
Abi o yüzden ya elli saat şimdi.
Evet. Şöyle yapalım.
Abi buraya bir sürü de torç koydum.
Aynen. Of of of, çok güzel abi. Harika oldu arkadaşlar.
Yalnız tam ağacın altında ağacı.
Buradan direkt portalı...
Hop lan lan lan.
Hop ne oldu lan? Abi ne oldu?
Abi.
Öldün mü?
Yok ölmedim abi. Çok pis korktum.
Ya Allah cezanı vermesin Creeper senin ya.
Arkamdan geldi şerefsiz ya.
Ulan beni de hoplattı burada, iyi mi ya? Allah cezanı vermesin senin ya.
Önce onun patlamadan önce onun bir tıs diye sesi geliyor ya böyle.
Evet.
O geldi, nasıl kaçmaya çalışıyorum.
Abi <laughs> Cem, Cem aklıma bir fikir geldi. Ne yapalım biliyor musun? Şimdi buraya ray döşeyelim abi.
Söyle.
Hepsini güçlendirilmiş ray. Tam böyle portalın ağzına kadar. Bir binelim. <laughs> Portalı.
<laughs> Aynen.
Nasıl? Çok güzel olmaz mı?
O normal ray olmasın. Hepsi güçlendirilmiş olsun değil mi abi?
Tabii tabii böyle. Işık hızında abi. Lap bir bakıyorsun abi Endermanlar falan, Dragonlar.
Aynen. Hatta ende şey çekelim, ray çekelim abi.
İşte ben de onu diyorum abi. Ha End'e de mi ray çekelim?
Abi ende çekelim.
Ha <laughs> direkt Dragon'a doğru falan.
Aynen.
Saniyesinde değil mi? Bir bakıyor karşında Dragon. Yo, kılıcı bir çekiyorsun abi. Neyse abi tamam.
Abi tamam burayı <laughs> sen bir film yazdın.
<laughs> Tamam tamam bir sus ya falan.
Abi tamam burayı hallettik. Oo burada çok güzel bir dağ varmış abi.
Tamam Cem. Aynen abi. Dağlar dağlar. Evet.
Aha Enderman var.
Böyle. Hop ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Öldürmeye gidiyorum.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bir dakika lan dur. Vurma. Vurma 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 vurma. Abi gel biz kale inşaatımıza başlayalım ya.
Dur dur abi, Enderman gördüğün an öldür. Ben buldum bir tane.
Ha Ender avi nokta yapalım ya. Ender nokta avi. <laughs>
Şu an iki tane Ender gözü var abi bende.
Ender avi nokta. <laughs>
Aa,
Ulan noktayı sona koymuşum. Dur bakayım. Gel abi hem eve gidelim. Eve doğru gidelim daha doğrusu.
nereden gideceğiz? Gidiyor mu buradan?
Gel gel. Şunları ben bir keseceğim abi. Yeme yimah lazım yimah. Evet gel bakayım buraya.
Bende de az kaldı yemek.
Abi yapıştır. Taklaya geleceksiniz. Evet. Dırlandır taklacı.
Öldür abi.
Aynen. Ölsün abi.
Eve nereden gidiliyor abi?
Ölsün. Yimah lazım bize. Burası niye yanıyor böyle Cem?
Orada şey var. Lav var.
Ne var? Lav mı vardı burada?
Aynen aynen.
Emin misin abi?
Eminim abi. Gel buradan da eve gidiliyor.
Nereden? Bir bakayım abi sana.
Buradan abi.
Hop neredesin abi? Aynen gördüm. Ha burada lav vardı ya, doğru ya. Oğlum cehennem gibi yapmışlar buraları. Dur bakayım bir. Hop.
Aynen abi.
Gulyabani.
Tamam evi gördüm ben.
Taklici, taklici.
Abi bizim balıkçı evi gece çok güzel görünüyor ya. Uzaktan.
Değil mi? Ne oldu lan?
Aynen.
Taklaya geldin değil mi? Boğuluyor. Örümcek suya düştü.
Abi balıkçı evi harbiden mis gibi görünüyor ya.
İşte abi kim yaptı?
Şimdi
Kimin eseri?
benim abi.
Aa, bırak abi o çatıyı kim yaptı oraya?
<laughs> Abi arkadaki beyin bendim yani projenin.
<laughs> Abi hemen.
Burası ne lan böyle bu arada? Buradan geçtim ama biz buraya gelmişiz galiba.
Bilmiyorum abi hiç.
Yerde torçlar morçlar bir şeyler var.
Ben direkt eve geldim şu an.
Evet. Şöyle bir bakacağım.
Torç varsa gelmişizdir ya.
Bilmiyorum abi. Ya biz geldik ya da e,
Hop aman.
evet. Şöyle yap.
Ya da
Ya da Gürkan gelmiş olabilir zamanında.
ha, aynen. Aynen o da olabilir.
Uğraşmıştı ya biraz. Bu köylüleri game mode olmadan y- yapabiliyor musun galiba? Öyle bir şey varmış.
O kadarını bilmiyorum abi.
Bilmiyor musun?
Yok abi.
Yani köylüleri getirebiliyor musun? Daha doğrusu zombileri mi kurtarıyorsun? Neyse ya ben bilmiyorum abi fazla. <laughs> Fazla kafa yormayalım.
<laughs>
Şimdi fazla kafayı yorma, kafayı yersin. Evet. Vardır ya böyle bir klişe abi.
Aynen.
Şimdi Cem ne yapalım? Uyuyalım mı?
Abi uyuyalım. Sen neredesin?
Tamam. Evdeyim ben.
Ne ara geldin? Ben seni bekliyorum balıkçı evinde ya.
Ne? Balıkçı evinde mi bekliyorsun?
Aynen.
Gel abi gel, gözünü seveyim ya.
En son karşıdaydın ya.
Ya bırak, orada arazi yapıyorsun, ondan sonra beni bekliyorum falan filan.
Ya bırak abi gel uyuyalım.
Evet. Şu an uyuyacağız bakalım. Evet hadi gündüz ol.
Camdan da golem görünüyor.
<laughs> Bu golemler güzel oldu ya.
Aynen abi. Şehrin gardiyanları.
Aynen. Böyle uuu, uuu, uuu yürüyorlar ya.
Nasıl yürüyorlar abi?
Uuu, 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 uuu. <laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Neyse abi.
<laughs> Nasıl yürüyorlar abi?
Abi
Oğlum sen de ben de maytap mı geçiyorsun lan taklacı?
yok be abi.
Ya bırak bu işleri Cem.
Neredesin? Abi şimdi şu duvara suru çekelim.
<laughs> Öldürürüm bak, seri biter.
<laughs> Öldür de seri bitsin.
<laughs> Aynen. Şimdi setimizi çekiyoruz değil mi Cem? O zaman ben şöyle...
Aynen sınırları sınırları belirleyeceğiz abi. Sen gel şimdi beraber yapacağız bunu.
Aynen. Abi sınırları çekelim artık, yanlış olmasın.
Yani bu sınırları bizim belirlememiz lazım.
Tamam. O zaman...
Abi şimdi bak bu açık alan bizim arazi içinde kalsın.
Oğlum hepsi gebermiş burada, ne güzel. Tamam.
Abi burada e, şöyle çekelim bak. Burası şeyin içinde kalsın bizim yapacağımız yerin.
Tamam.
Abi o kadar dipten çekmesin.
Şöyle.
Neyse tamam ya bir şey olmaz.
Şimdi abi. E oğlum.
Öyle dümdüz çekeceksin abi.
Ya dostum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu üç milyon yıl sürer lan.
Yok abi o kadar uzun sürmüyor bu. Hani beklenenden kısa. Uzun görünüyor da kısa sürüyor yani.
Kısa mı sürüyor? Tamam kardeşim.
Aynen. Zaman zaman yaparız. Bir anda yapamayacağız zaten.
<laughs> Kız, kısa sürüyor falan. Video kararıyor.
üç yıl sonra. Cem ne zaman bitiyor abi falan.
Abi bu bir anda yapamayacağımız bir şey ama yani. Sadece şu an sınırları belirleyelim.
Tabii tabii arkadaşlar, bunları aralarda yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Biz çünkü game modda oynamıyoruz. Survival oynuyoruz.
Aynen.
O yüzden arkadaşlar e, bayağı büyük bir kalemiz olacak. E, zaten siz de seri istiyorsunuz. Seri uzun sürecek. Böyle güzel bir kalenin içerisine bütün yapılarımızı yapacağız yani. Bayağı güzel olacak. Gerçi biz var ya şey yaparız Cem. Böyle büyük bir kapı yaparız, tamam mı?
Aynen.
İçeriği de golemle doldururuz.
Abi kapıya onları sabitleriz iple.
Aynen.
Onlar gardiyan olur.
<laughs> Aynen. Öyle yaparız arkadaşlar. Çok güzel olur.
İki tane böyle kapının sağında solunda falan.
Ellerin parmaklık, gözlerin gardiyan olmuş. <laughs>
Abi şimdi. <laughs> Abi yok abi, tepki mepki yok bende o esprileri.
Adam tepki vermiyor artık. Abi bun- bunlar böyle gelene böyle abi kollarını kaldırırlar değil mi? Şey yapıyorlar.
Aynen.
Halay çekerler yani orada.
Ve kalın kalının diyorum ya kapının.
<laughs> Aralarına şey atarız abi. Zombileri bir salarız.
Abi güzel olacak, güzel. Şey abi of ne ne fikirler geldi aklıma da şimdi sürprizi kaçmasın.
Tamam abi, sürpriz olsun ama güzel şeyler değil mi Cem?
Abi çok güzel şeyler geldi aklıma.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Cem yine dahiyane beynini çalıştırdı abi.
Ee, abi. Yalnız bir şey diyeceğim, bunu balıkçı evine nasıl bağlayacağız? O tarafı açık mı bıraksak?
Balıkçı evine nasıl bağlayacağız? Açık
Orası deniz ya, açık bırakabiliriz aslında.
açık bırakalım şimdilik de belki bir düzen düşünürüz oraya ya.
Aynen aynen.
Evet. Oğlum ben bunlara böyle üç, üçer tane koyuyorum ama
Koy abi sen. Tamam ben bu bu denizde burayı açık bıraktım abi.
üzerine. Bakalım abi. Nasıl olmuş? Güzel. Evet. Şşt. Golem. Ne haber oğlum? Taklacı. <laughs> Evet. Ulan bana bir koyuyormuş var ya, iki seksen uzatır ha.
Abi uzatır ya. Ama vurunca da saldırmıyor değil mi?
Aynen. Yok, saldırmıyor abi. Ha, bilmiyorum onların ne yapacağı belli olmaz. Evet Cem, burayı güzel bir şekilde çevirdik.
Aynen abi.
Gayet de güzel oldu. Ee, ne yapalım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada Cem'cim.
Aynen buna devam ederiz zaten.
Evet arkadaşlar, portalı bulduk nihayet. Kale olayımızı yapıyoruz. Siz, sizlerden çokça bu tarz bir yorum geliyordu. Buna ara ara devam edeceğiz. Bakalım ya, bir sonraki bölümde belki bir Nether macerası yapabiliriz. Evet, e, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.